Örgümü Dediniz kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalındasınız. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bugünkü bu güzel modeli, motif çalışmasını hep birlikte yapmaya başlayalım istiyorum inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bu çok güzel kırlentler yapabileceğimiz, battaniyeler yapabileceğimiz, hatta böyle uzun hırkalar yapıp alt kısımlarını bu şekilde süsleyebileceğimiz çok güzel bir motif. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Bunun yapımına geçelim istiyorum inşallah. Hemencecik şöyle. Şimdi arkadaşlarım öncelikle şöyle ipimizi alıyorum ve bir sihirli halka yapıyorum. İçerisine bunun şu şekilde aldıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Ya hemen yanına bunun 2 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Tam bundan 4 tane yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve sonuncuyu yapıyorum. 1, 2, 3. Ve arkadaşlarım 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Önce alt zeminini yapıyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz sarı papatyamızın, çiçeğimizin alt zemini şöyle birleştirelim buradan. Şimdi kaydırma suretiyle kaydırarak arkadaşlarım şöyle içinden şu alttaki fazla olan ipimiz de gelsin ki kenarda öyle güzel görünsün. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim tekrardan ve bu 3 zincir olan yere yine 1, 2 tane yapıyorum. Bununla 3 oluyor arkadaşlar. İkili trabzanımı 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Tekrardan aynı yere 1, 3 tane daha yapıyorum. Arada hiç zincir çekmeden üzerine alıyorum ve diğer tarafa gidiyorum. Oraya da yine buraya yapmış olduğum gibi 3 tane ikili trabzan yapıp 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve tekrar 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrardan 1, 3 tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden diğerine gidiyorum. 2, 3 tane yaptım. 1, 2, 3 ve bir hiç zincir çekmeden hemen şuradaki zincirimle birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 4 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve içerisine yine bakın bu kutucuğumun içerisine şu şekilde ikili trabzanlarımı yapıyorum. Yine zincir çekmeden üzerine alıyorum ve şu 3 zincir çektiğim yere yine aynı şekilde dolduruyorum arkadaşlar. 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi zincir çekmeden bakın aldım üzerine. Şuradaki boşluğuma, aradaki boşluğuma 3 tane yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Zincir çekmeden köşeye gidiyoruz. Bütün 4 etrafına bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. 2, 3. Bakın bitti. Şimdi yine zincir çekmeden diğer zincirin içerisine gidip birleştiriyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4. Üzerine alıyorum ve bu boşluğa arttırıyorum yani arkadaşlar. Motifin boyunu böyle yaparak büyütmüş oluyoruz. Şöyle hemen yanındaki kutucu boşluğuma yine yapıyorum ve devam ediyorum yine köşelere üçer tane ikili trabzan, arada 3 zincir. Şöyle Burası motifimizin, çiçeğimizin taban kısmı. Rengini de dilediğiniz renkte yapabilirsiniz tabii ki de. Çok güzel kırlentler, dediğim gibi battaniyeler, yatak örtüleri, hırkalar, atkılar yapabilirsiniz arkadaşlar motiften. Şimdi bu motifimizin büyüklüğü arada iki tane olacak. Şöyle hemen 2 3 zincir çekip yine devam ediyorum. Son olarak bakın buraya da geldim. Şimdi yine zincirin içerisinden şu şekilde alıyorum ve geçiriyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ve ilkinin içerisinden başlayarak bütün etrafını sık iğne ile bakın şöyle hepsinin içerisinden birer tane almak suretiyle şöyle aldım. Bakın bu orta kısma geldiğimde bir tane zincir çekiyor. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Üzerine alıyorum ve 3 tane çakma sık iğne, 2 3 tane yapıyorum arkadaşlar. Sonra dördüncüyü normal sık iğne yapıyorum ve devam ediyorum. Yine hepsinin içerisine birer tane sık iğne ile devam ediyorum. Şimdi bir tane normal sık iğne üzerine alıyorum. 3 tane çakma sık iğne yapıyorum. Sonra tekrar bir tane daha normal sık iğne yapıp yine devam ediyorum. Bu motifimizin tabanı olmuş oluyor arkadaşlar.
Bir tane ördük. 3 tane çakma sık iğne yaptık. Bir tane normal sık iğne yapıp devam ediyoruz. Şimdi bu son sırayı arkadaşlarım buraya ekleyeceğim için burada bırakayım bunu şu köşede. Köşede bırakıyorum bunu. Şimdi sarı olana geçmek istiyorum. Çiçeğimizi nasıl yaptığımıza geçeceğiz. Şöyle alalım. Bunu ekleyeceğim için eklemedim arkadaşlar, bitirmedim arkadaşlar. Şöyle aldım. Şimdi şuralarda bakın. Şuralarda şu şekilde yerler var. Buradan hemen bu ipimi takıyorum. Şöyle şu şekilde takıyorum. Ve buraya şöyle iki tane oldu. 3, 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve şunu arkadan götürelim. Diğerine geçiyorum. Diğerine geçerken bakın şuradan takıp şuradan çıkartıyorum. Ve buraya bir sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şuradan alıyorum ve buradan alıyorum. Bir tane sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Birini o şekilde, birini bu şekilde alarak yapıyoruz arkadaşlar şöyle. 1, 2, 3, 4. Şimdi normal alacağız. Bakın birini normal alıyorum. 1, 2, 3, 4. Diğerini çevirip buradan alıp buradan alıyorum. Bunu normal alacağım. Bunu çevirip alacağım. 4 zincir çekip bu işlemi yapıyoruz. Ve sonuncuya geldim bakın. İlk başlangıç yerime geldim. Orayla şu şekilde birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Bir tane normal sık iğnemi yapıyorum. Burası önemli arkadaşlar. Bir zincir çektik. Bir tane sık iğnemizi yaptık. Üzerine alıyorum. Ve çakma sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Ve ikisini birlikte şu şekilde alıp içinden geçiriyorum.
Üzerine alıyorum. Çakma sık iğnemi yapıyorum. Ve bir tane normal sık iğne yapıyorum. Ve bir de şu şekilde içinden geçiriyorum. Şimdi yine aynı, bakın içinden geçirdim. Diğerine geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Normal bir sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum, çakma sık iğne yapıyorum. Üzerine alıyorum, ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve şu ilk hemen şuradan alıp şu şekilde içerisinden geçiriyorum. Üzerine alıyorum. Çakma sık iğnemi yapıyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum ve içinden geçiriyorum. Diğer tarafta içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne, bir tane çakma sık iğne, bir tane ikili trabzan, 4 zincir, 2, 3, 4 ve hemen burayla birleştiriyorum şu şekilde ve üzerine alıp çakma sık iğne, normal sık iğne ve içinden geçiriyoruz. Bütün bu yapmış olduğumuz dörtlü zincirlere bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu birinci katmanımız oluyor. Şimdi bir tane zincir çektik, üzerine aldık, çakma sık iğnemizi yaptık, üzerine aldık ikiliyi. Şöyle burayı hızlıca geçeyim, anlaşılmıştır diye ümit ediyorum. Şöyle hemen yapalım arkadaşlar. Son olan yere de Gelmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar buradan yine onu da yaptım. Şimdi içerisinden geçirdim. Diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafa ve buraya bir tane şu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum yine ve arkadaşlarım şu çiçeğimin ve bu çiçeğimin ortasındaki, bakın şuradan şöyle göstereyim. Şöyle çevirirseniz daha rahat. Şu şekilde aldım. Bakın 1, 2. 2 defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Hemen ileriye gidiyorum. Üzerine almıyorum bakın. Hemen şuradan aldım. 1, 2. 1, 2, 3, 4 tane zincir yine. Bütün bir tane daha diğer katmanı yapabilmek için bu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve yine etrafını çeviriyoruz arkadaşlar. Diğerine geçiyorum. Ve son olana geldim bakın. Son olarak da bunu yaptıktan sonra bakın onun içerisinden de geçirdim. Şuraya geliyorum. İlkini şu şekilde içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Normal sık iğnemi yapıyorum. Üzerine alıyorum ve çakma sık iğnemi yapıyorum. Bu defa 1, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane arkadaşlar. Sonra bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve burayla bunu birleştiriyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane normal ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum ve normal sık iğne yapıyorum. Ve diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafa yine bu şekilde kaydırma suretiyle geçiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sonra normal sık iğnemi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Çakma sık iğnemi yapıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Sonra 1, 2 tane dolayıp üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane üzerine alıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Üzerine alıyorum. Bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Sonra normal sık iğnemizi yapıyoruz.
Ve buraya geçiyoruz arkadaşlar. Oradan da kaydırıyorum yine. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne. Bir tane çakma sık iğne. İki tane ikili trabzan. Bir sonra üçüncüde iki defa dolayıp bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir birleştiriyoruz. Bir tane ikili trabzan, bir tane çakma sık iğne, bir tane normal sık iğne ve diğer tarafa geçerek yine aynı şekilde bütün hepsinin içerisine dolduruyoruz arkadaşlar. 1, 2, bu şekilde yaptık. Üzerine aldık ve devam ediyoruz. Şöyle hemencecik bütün aşamaları birlikte yapıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde aldım, yaptım. Hemen yan tarafına da aynı şekilde iki tane ikili trabzan, sonra bir tane üçlü trabzan yapıp sonra bir tane ikili trabzan, bir tane çakma sık iğne ve normal sık iğne ve böylece bitirmiş oluyoruz. Ve buraya getirip şöyle ekleme yaptıktan sonra kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi böyle kıvrım kıvrım çok güzel bir motif çalışması yapmış oluyoruz. Şimdi burayı birleştirmeyi de göstereyim ve videomuzu sonlandıralım. Şimdi tam orta kısmına 3 tane dolduruyorduk sık iğnemizi. Oraya getiriyorum. Diğerinin ortasıyla alıyorum arkadaşlar. Üzerine aldım, yine çakma sık iğnemden bir tane yapıyorum. Bir de normal sık iğne yapıyorum ve diğerine geçiyorum.
Pardon. Burada bu çakma sık iğneyi yaptıktan sonra yukarıdaki onunla birleştiriyorum yine. Şöyle tekrar normal sık iğnemi yapıyorum. Normal sık iğnemi ile birleştiriyorum. Aşağıya gelip normal sık iğnemizi yapıyoruz. Ve yukarıdaki normal sık iğnemizin üzerinden bu şekilde alıyoruz. Aşağıya gelip tekrar sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Yaptıktan sonra diğeriyle de aynı şekilde birleştiriyoruz ve diğerine geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Ve bu şekilde birleştirerek devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir oradan bir alttan ilerliyoruz aynı zamanda. Bir buradan alıyoruz. Alttan ilerliyoruz. Şuradan aldım ve içerisinden aldım. Üste de bakın içeriye geldi. Gördüğünüz gibi şuradan ilkini hemen yapıyorum. Sonra çakma sık iğnemi yapıyorum aşağıya ve çakma sık iğne olarak birleştirdim. Şu orta kısımdan aldım arkadaşlar ve diğer çakma sık iğnemi yapıyorum. Artık devam ediyoruz şöyle. Çünkü birleştirme yerimiz bitmiş oldu. Ve sona geldim. Buradan şu şekilde çekiyorum ve tamamlamış oluyoruz motifimizi. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir çalışmayı bitirmiş olduk hep birlikte. Hiçbir kesinti yapmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani burada ne kadar sürüyorsa o kadar sürüyor. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu güzel çiçeklerimle birlikte hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın.